Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Power Plant'e atlayışımızı gerçekleştirdik. Hemen bir pompalı bulduk. UMP'mizi de bulduk. Hop. Bak bu da şu kıyafetten almış. Vallahi herkes ondan almış ya. Bekle. Hop. Bekle koçum. Kaçma. Lan. Oğlum ne oluyor? Bot oldum. Ha sonunda be. Like atmayı unutmayın. Like'larınız benim için çok önemli. Hatta en önemli şey neredeyse. Önümde. Siz like atınca bana video çekme isteği geliyor valla. Bak adam üstümde galiba. Üstümde aynen. Bekle. Şu bombayı yakalasana bir. Yakala. Yok atamadım onu. Ah be düştük. Bekle. Geldim. Lan. Uy ne yapıyordunuz oğlum? Önümden sıkıyor bir tanesi de. Hatta bir tanesi değil. İki tanesi. Tamam. Siz de aldım. Gel sen de gel. Bekle. Bilmiyorsun beni. Botmuş. Tamam. Şu KNT'yi aldım kankam. UMP'nin mermisini atalım şöyle. Aynen. 3x'i takalım. Hatta şöyle yapayım. Hı, tamam. Bak millet hep bu espriden almış. Şu M7'yi alsam mı? Yok almayacağım. Bizim 556 bulmamız lazım. Aha bulduk. Çok fazla bulamasak da bulduk. Sıkıntı yok. Evet Power Plant'i temizledik. Şöyle Uaz muaz bulup gidelim. Uaz muaz. <laughs> Değişik oldu. Şunun lootuna bakalım bir. Ha bakmıştık lan buna. Tamam. Bu arada dengeliye ve sinematiği aldım. Bunu beğenirseniz böyle oynayacağım. Ha, 556'mızı da bulduk. O zaman let's go. Hop sakin ol. Oy oha. Oğlum ne yaptın? Yuh. Adam AC bopçu belli. Bekle. Şöyle bir gelsen. 7. Kaçtı lan. Kaçırdık adamı. Bekle. Ben seni kaçırmam ki. Geleceğim. Bekle. Sakin ol. Heyecan yapma. Oo 3 seviye çanta. Güzel. M2'yi aldım. Evet aldım. Bak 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 nasıl bakıyor.
Hop bekle. Şunu basayım bir. Aa, bunun şeyi değişmiş böyle. Emojisi mi artık? Bunu basarken mesela onun resmi çıkıyor böyle. Bir değişik olmuş. Güzel olmuş aslında. Güzel. Oğlum kaç dakikadır seninle savaşıyorum lan. Sonunda aldım yani seni. Azıcık uzun sürdü bu fight. Ama sıkıntı yok. Sonuçta aldık. Bizim için önemli olan sonucu. Gayet güzel. Uaz falan yok mu ya? Uaz lazım bize. Buggy de olur aslında. Bunun da M2'si varmış ha. M2 alsam mı? Hadi çift M2 yaptım lan. İkisi de 150 mermi yani 300 oluyor. Ve ikisi de aynı 3x. Gayet güzel. Abi bizim 3x kayboldu lan. Tamam. O zaman let's go. Power Plant'ten 8 leşle çıktık. Gayet güzeliz. At hadi. At kankam. O şu M2'nin deseniyle çantanın deseni çok uyumlu olmadı mı? Bayağı uyumlu lan. Bayağı yakıştı. Güzel. Dibimize attı. İnşallah bir Uaz falan gelir de. Savaşalım, hem kill alalım hem Uaz alalım. Bizim için çok güzel olacak. Öyle bir şey olursa. Bak bak bak, yakaladım. Önümdeki evde. Azıcık yaklaşacağım. Tamam. Tam önümüzde. Drop'a bakacağım bir önce. 3 level kaskımızı falan alalım da. Şimdi adamın loot'u iyiyse öyle kalmayalım. Ölürüz falan şimdi. Oo AWM, uf, iyi ki gelmişiz lan. Kanka şu AWM'yi alacaksın. Al, al, aynen. Aldın mı? Okey. Bir de 8x falan yok mu? Aynen yok. Onu buluruz ya. O sıkıntı değil. Aha. Bunun da AWM'si varmış. Tamam. Çift AWM yapalım mı? Yapalım mı lan? Çift AWM. Hadi yaptım lan. Çift AWM oynayacağım. Fanteziye bak be. Böyle bir fantezi yok. Şunu atmayalım da AWM mermisi biterse M2'ye falan geçersek diye atmadım 5.56'yı. Uf, loot'a bak lan. <laughs> Adamlar AWM bulamıyor, ben çift AWM oynuyorum. Bayağı adaletli. <laughs> Şimdik bir çıksana. Aa, daha demin aldığım bu adam mıydı acaba? Bu adam olma olasılığı yüksek. Çünkü yakın zaten, şöyle gelmiştir adam. Aha. Değilmiş. Uf, güzel aldık.
Seni güzel aldım, bekle. Şöyle bir canım basayım. Şu an çok açıktayım ama. İnşallah AWM yemeyiz kafamıza. Şu boost'umu da basacağım. Güzel. Sapsağlam bastık boost'umuzu, canımızı. Şunu adam sandım ya. Şimdi o baydığımın kankisi geldi mi? Evet, gelmiş galiba. Hop. Tamam. Kaldırmış arkadaşını. Kankisini kaldırmış. İki kişiydi önümde. Bekle. Sakin olun. Güzel, bayağı bir fight çıktı önümde. Yok oldu. Lan. Hop. Lan çok açıktayım. Yapma. Çok açığım. Lan. Oha, sen nereden geldin? Ah be kankam. Fantezi yapıyorduk. 2 AWM yapıyorduk be. Hiç adamın sesi de gelmedi valla. Oğlum bu adamın hiç sesi falan da gelmedi. Allah Allah. Ayak sesi alırdım aslında. KD'si 1'miş. Oynanan maç. Ha. Sezon sıfırlandığı için KD'si düşük. Bak bak bak. Gelmiş böyle. Ah be kankam. Hiç sesi gelmedi. Sesini alsam dönecektim de. Abi ne? Ha, ödül verdi lan. Neyse. Bak bu değişmiş böyle menüsü falan. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. İzleyen herkese çok teşekkürler. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.